Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı? benden Beni bana komamışsın Haberin var mıydı benden Beni bana komamışsın o oh, saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? O oh, saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Gidip de ya dele vardın, gönlüm buna da dayanır mı? Gidip de ya dele vardım, gönlüm buna dayanır mı? Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim. Lal olaydı ağzım Kaydı ağzın dilim keşke çirkin demeseydim O saçlar taranır mı sarı renge boyanır mı O saçlar taranır mı sarı renge boyanır mı Gidip de ya dele vardım gönlüm buna dayanır mı Gidip de ya dele vardım Gönlüm buna dayanır mı? Keşke seni görmeseydim Gönül verip sevmeseydim Keşke seni görmeseydim Gönül verip sevmeseydim Lal olaydı ağzım dilim Keşke çirkin demeseydim Lal olaydı ağzım dilim